Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız. O zaman geçelim. Burada bir reklam sunuyor şimdi bakalım. Geçtim ben direkt. Sağ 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 sağ. Ben bunu eskiden kaç kere bitirmiştim. Allah. Evet. Ama öyle seri şekilde çekeceğim çünkü bir bölüm yok, bir sürü bölümü var. Ha, 50 falan, 50'den fazla bile olabilir. Uzun süredir oynamadığım için hatırlamıyorum pek. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Bitti, hop. Araba yokmuş. Evet, geçtik. Bunların tepesine basın sakın. Allah, bakın mesela. Örnek göstereyim dedim. Böyle tepesine çıkacağız. Dur. Hah. Benim bunun bir tane bölümü vardı. Burada mıydı? Öbür şeyinde miydi hatırlamıyorum. Ya bir türlü geçemedim orayı ya. Neyse. Evet, geçtik. Bu. Gördünüz mü? Şansa bal aldım. Ama sıkıntı yok. Ben bunu buraya çıkartmıştım. Bir kere çıkartamadım. Bak burada tam geldiğinde zıplayın ki yani sıkışmayın oraya. Bilerek zıplamadım çünkü burada şey vardı. Ne derler ona, yıldız vardı. Yıldızları da alın bakın. Bu tam ucundayken zıpladım ve geçtim. Seviye 4'e gelmiş. Aa, çok kolay bunlar ya. Evet, böyle geçelim. Allah. Evet. Böyle. Buradan geçtik. Buradan böyle aldık. Buraya geldik. Hoppa. Buraya da geldik. Ben burada bir tane bak biliyorum ama yapamadım. Bir saniye. Şimdi ilk başta buraya geleceğiz. Atacağız. Hadi. Tamam. Buradan. Bir dakika. <laughs> Nasıl ya? Ha, tamam. Buradan dön dön dön. Bir dakika, benim bunu <laughs> tekrardan başlatmam lazım. Of ya. Böyle bug'lar oluyor arada bir. Aha. Buradan böyle. Evet. Oy. Ya ben niye böyle şeyler oluyor bana ya? Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Git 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 git. Aa, dur.
Bakın. <laughs> Ya hayır ya, olmadı ya. Ne yapıyordum biliyor musunuz? Onu şeyin tepesine çıkartıyordum. Onun karşıya geçiriyordum. Bunu, bu kare var ya hani, bu alta koyuyordum. Ve 5. level. Bir saniye arkadaşlar. Geldim. Boom dedik. Uçtuk. Bakın burada şöyle bir şey var. Red Ball 4'te suya girdiğinizde canınız gidiyor. Hop. Canavarların da gidiyor. Sizin de gidiyor. Bak mesela benim 4 canım kaldı. Evet. Git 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 git. Hayır. Canım kaldı. Bir daha böyle yapmayacağım. Gel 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 gel, hoppa gel. Bakın burada da yere atlamayın sakın. Burada bunun üstüne bekleyin. <laughs> Neyse. Bitti. Evet. Bakın bunlar böyle sizin tipinize vuruyor. Bunu iki kere öldürmeniz gerekiyor ve alamadım. Evet. Aldım. Sakın bunun altında kalmayın, yine sıkışıyorsunuz. Böyle yaparken yapın ki daha hızlı dönsün. Şaka şaka. Hiçbir fark olmuyor. Tabii ki yavaş dönüyor. Bunu böyle full ittiriyorsunuz. Aa bak bu en sevdiğim yerden bir tanesi. Nere hu vele hu vele. Lan yapamadım ya. Şimdi en sola alacağız böyle. Evet böyle. Evet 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 evet. Tamam. Yeah, bu da bitti. Level 7'deyiz. <laughs> Ya gidiyor bütün yanına kadar ya. Bunda bir de bazı odunlarda bakın böyle burada duruyorsunuz ya, böyle zıplayabiliyorsunuz ama alta geçemiyorsunuz. Öyle bir bak var. Bu Allah geçemedim orada ucundan. Evet. Ay dur. Size şey göstereyim mi bakın. Bakın <laughs> nasıl yaptım ama. Boom dedik. Üçlük. Ya yaparım dedim. Olmadı. Lan yine vuramadım. Evet. Heh. Evet. Buradan boom. Uçtuk.
Evet. Yorumlara oynamamı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Güler oynarım onları da. Bum bum. Evet. Gel gelmezse değil mi? Allah. <gasps> Hayır. Sen şaka mısın ya? Hayır. Lan, sizin yüzünüzden bir canım daha gitti lan. Abi. Bir canım gitti ya. İki canım kaldı. Evet. Bu arada bakın size bir şey göstereyim şimdi. Bu arada lafımı bitireyim ben. Bunlarda canınız gittiğinde ne yapabiliyorsunuz biliyor musunuz? Böyle video izleme çıkıyor bazen, yine çıkmıyor. Onu izliyorsunuz. Bakın şimdi. Normalde onu orada tutmanız gerekiyor ama ben bunu böyle alıyorum. Ve yapamıyorum. Niye olmadı? Bakın bunu yavaş bile yapsanız oluyor. Olmadı. Durun. Böyle bir bug denedim olur mu diye ama. Ya. Yeah. Level 9'a geldik. Çok iyiyiz. Ve ben bunu nasıl alacağım? Mecbur böyle yapmalıydım. Burada bunu burada sakın düşünmeyin dedim. Düştüm sanırım. Oh. <gasps> Oy, çok güzel kurtardım. Bu arada bunda böyle bir şey yok. Yani şunu öldürelim ben buraya. Burada ben şu leveli bitireyim ve tekrar diyeyim. Çünkü canım bir kaldı gördüyseniz. Yani bir kalp kaldı. Bir saniye. Bakın. Olmuyor ya, boşver. Bir kere yaptıydım ama artık yapamam. Bunu böyle odunla götüreceğiz. Böyle böyle. Ay böyle aynen tersine çevireceğiniz burada. Burada biraz sabırlı olmak gerekiyor. Evet. Hayır, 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 hayır. Bak dediğim yer burasıydı. Öldüm. Bir saniye arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Biraz bekledim. 9. levele tekrardan giriyorum. Sen öl. Bakayım. Buradan dur. Evet.
Nasıl taktik ama bu. Oy, bir dakika. Olmuyormuş o da biraz zıplamıyor. Evet, şöyle. Evet, geçtik. Hayır. Oh, baby. Evet. Evet. Geçtik burayı da hop. Evet. Yeah. Hayır. Hayır ya. Bu da böyle olmak gerekiyor. Ben o yıldızı zorla alıyorum her seferinde. Yaptım. Bakın. Bu da bayağı zor ya. Ben ya hayır ya. Hayır, ben o yıldızı nasıl alacağım? Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Ya hayır ya, hayır ya. Bir dakika, önce bunu öldürmem lazım. Hız almam lazım yani. Hızlı atmam lazım. Aldım be, yes. Evet. Hadi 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 hadi. Boom. Oy, şansa geçtim ha. Orada siz dikkatli olun. Baksanıza ya, siyahlar bizden daha ağır. Kare oldukları için. Bu arada ben oyunun nasıl olduğunu anlatayım. Böyle kare siyah bir şeyler var. Onlar bizim düşman derken. Onlar bizim düşmanımız. Onlar dünyayı kareye çevirmeye çalışıyor. Biz de onları kurtarmaya çalışıyoruz. Derken ölmemem lazım dedim, öldüm. Bir saniye. Arkadaşlar, maalesef devam edemiyorum. Çünkü bir sıkıntı oluştu. Yani bir şey oldu, yapamadım. Neyse bunu seri olması istiyorsanız yorumlara yazın. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.